Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber bir etiket tasarımı oluşturacağız. Ekranda görmüş olduğunuz bu etiket tasarımının nasıl yapıldığını merak ediyorsanız bu videoyu atlamadan izleyin ve etiket tasarımı nasıl yapılıyor bununla ilgili detaylı bilgiye sahip olun arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim ve uygulamaya koyulalım arkadaşlar. Şimdi sağ üstte şu an bir küçük bir video oynuyor görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu videoda etiket tasarımı ölçüleri nasıl çıkaracağınız konusunda size referans olabilecek bir görüntü koydum. Bu görüntüde arkadaşlar cetvel vasıtasıyla elimde bulunan bir etiketin ölçülerini alıyorum. Uzunluk ve genişlik olarak gerekli ölçüleri çıkarıyorum. Müşteriniz zaten size gerekli etiketin ölçülerini verecektir arkadaşlar. Eğer vermediyse de bu şekilde numune bir ürün alarak bunun etiket ölçülerinden yola çıkabilirsiniz. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Benim elimde bulunan etiketin ölçüleri yirmi sekiz santim uzunluk, sekiz santim de genişliği olan bir etiket olacak. Buraya geldim. Etiketimin e, ana temasını yani taslağını çizmiş oldum. Buradan hemen bir renk veriyorum ve buraya yakınlaşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi etiketimin ana taslağı oluşmuş oldu. Şekil e, bu şekilde olacak. Tabii ben şuradaki şu sert geçişleri istemiyorum. Köşeleri biraz daha böyle oval olsun istiyorum. Evet, bu benim için kafidir, yeterli. Şimdi ilk olarak arkadaşlar size ölü alandan bahsetmem gerekiyor. Su şişesi ve cam şişe etiketlerinde genelde bu şekilde e, bir ölü alan olur. Bu ölü alan nedir? Burada arkadaşlar şişenin şu görmüş olduğunuz kısmı hemen orayı size göstermek adına çizeceğim. Şu kırmızıyla çizmiş olduğum alan genellikle buradaki e, yapışma alanıdır arkadaşlar. Bu kısım genelde altta kalır ve şu sol tarafta görmüş olduğunuz kısım, yani şişenin etiketinin sol taraftaki bu kısmı alt tarafında yapışkan barındırır. Yani bu şişenin alt kısmında şurada şu kırmızı yapışkan olarak düşünün. Burası bir yapışkandır arkadaşlar ve buranın üstüne gelir. O yüzden burası ölü alandır ve hiçbir şekilde şişenin etiketi sökülmeden gözükmez ve altta kalır. Çünkü burası buranın katlandığı zaman üstüne gelecektir. Bu yüzden burada bir ölü alanımız var. Bu ölü alanı e, tasarımımızın herhangi bir yazısı ve benzeri şeyleri gelmemesi lazım. Logomuzun, etiketimizin, barkodunun vesairesinin gelmemesi lazım. Bu yüzden buradan bir buçuk santimlik bir boşluk bırakmam gerekiyor. Bu şekilde daha fazla da bırakabilirsiniz ama e, genellikle bu bir buçuk santim burada yeterli oluyor. Hatta biz bunu biraz daha isterseniz arttırabiliriz ama şu anlık bir buçuk santim bizim için yeterli olacaktır arkadaşlar. Aynı şekilde geleceğim. Burası üstte kalacak ama burada bir kesim payı var. Burada yazıyı kesinlikle burada olmuş olduğu gibi sıfıra sıfır kullanmayacağım. Buraya da geliyorum. Buradan da bir santimlik bir boşluk bırakıyorum arkadaşlar. Buradaki bir santimlik boşluk benim için yeterli olacaktır. Yazıyı buraya sıfıra sıfır yazmayayım diye buraya bir boşluk bırakıyorum. Hatta buradaki boşluğu biraz daha şu şekilde sıfır nokta beşe çekebiliriz. Şuraya alalım. Yani çok böyle sıfıra sıfır yazmayalım ki yazımız orada kesildiği zaman sıkıntı yaratmasın bize. Buradan sıfır nokta beşlik bir boşluk bizim işimizi görecektir diye düşünüyorum. Şimdi E, hatta yok ya, ben pek e, matbaa işine güvenemedim. Ben buraya bir sıfır nokta beşlik daha boşluk vereyim. Burası bir santim olmuş olsun. Şimdi geliyorum arkadaşlar, çalışmamı oluşturmaya başlıyorum. Şimdi çalışmamı oluşturmak için ilk olarak şu alt kısma bir e, şerit çekmek istiyorum. Tasarımımın ana hatlarını yavaş yavaş oluşturmuş olayım. Şimdi bu şeridi buraya çektim. Görmüş olduğunuz gibi. C T R L Y'ye tıklıyorum. Bu çizgi modudur, outline modudur arkadaşlar. C T R L Y yaptığınız zaman bu şekilde çalışmanızın dış çizgilerini görürsünüz. Şimdi ben bu alttaki kısmı aynı bu şekilde kullanmak istiyorum. Buradan C T R L Y yaptım ve çalışmamı buna uygun şekilde oturtturdum. Geliyorum sağ tarafa. Sağ taraftaki çizgiyi hemen alacağım. Buradaki köşeyi de ona uygun şekilde oturtturacağım. Oturtturacağım. Evet, C T R L Y yaptım. Şimdi bunun rengini biraz daha koyu bir renk yapmak istiyorum. Şunu şuradan çıkarttık. Nasıl çıkarttık bunu? Evet, bu daha bir koyu bir renk olsun. Şunu biraz daha şöyle yukarıya alabiliriz. Burayı bir buçuk santim fazla olur. Şöyle bir nokta yirmi beş santim yapalım. Tamamdır. Bu şekilde çalışmamızın diğer taslağını da çizmiş olduk arkadaşlar. Şimdi materyallerimi yavaş yavaş ben buraya getirmeye başlayacağım. İlk olarak buraya arka planımı getiriyorum arkadaşlar. Arka planda ben bunu kullanmak istiyorum. Ee, bu çalışmaların materyallerini internet üzerinden mountain ve e, vektör ve benzeri gibi şeyler yazarak bulabilirsiniz. Kendi çalışmalarınızda bu şekilde daha öncesinden ayarlarsanız sizler için daha yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi geldim buraya. Bunu arka plana atıyorum. Şu şekilde backward diyorum. Bir arkaya yolluyorum. Tekrardan geliyorum. Bunu buradan sağ tıklayıp reflect diyorum. Bu tarafa yansıtıyorum. Yansıtmış olduğum nesneleri bu şekilde de birleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle buraya tıkladım. Ortaya tıkladım. Bir kere daha seçip bunu arkadaki nesneyle ortalıyorum. Şimdi bunu biraz daha şu şekilde opaklığını kısacağım. Geliyorum buraya, logomu getiriyorum. Şöyle bunu ön tarafa alayım. Şöyle şuradan da üç santimlik şu alana da birazcık boşluk bırakacağım. Buraya yazılarım gelecek çünkü şöyle yapıyorum. Şunun genişliğinde üç santim yapacağım şurayı. üç santimlik bir e, dikdörtgen oluşturacağım. Çünkü buraya da yazılarım gelecek. Hemen şöyle bir yazı alanı açacağım buraya. Logomu da getirmiş oldum. Şöyle. İlla bunu yazdıracaksın bana. Tamam. Tamam, al yazdım.
Şöyle buraya bir yazı alanı getirmiş oldum. Şöyle aradaki boşluğu da çok açmak istemiyorum. Şimdi aynısını arkadaşlar tutacağım. Şuraya şu şekilde getireceğim. Burada görmüş olduğunuz alana da neresi olduğu yazılıyor. Genellikle suyun nereden geldi, hangi ilde, hangi işte, işte Sapanca mı, Sakarya mı, Bolu mu, Düzce mi, neresi olduğu yazılır genellikle. Biz de bu şekilde yazımızı oluşturmuş olacağız. Tabi bu logomuz biraz büyük oldu gibi geldi bana şu an. Yo, idealdir. Hemen buradan tasarımımızı oluşturmaya başlayalım isterseniz.
Burası iki buçuk, iki buçuk şöyle. Burası fazla oldu galiba. Şöyle yapalım. Şurası iki buçuk santim olsun. Buraları iki buçuk santim yapacağım. Tam olarak şöyle oturması adına. Bunu buraya çekeceğim. Şu logomu da buraya çekeceğim arkadaşlar. Logomu hatta birazcık küçülteyim. Bu şekilde şöyle yapayım. Bu logoyu buradan siliyorum. Bunun aynısını buraya getiriyorum. Şöyle şunu biraz daha ortalayabiliriz şu şekilde. Burada kalsın.
Şimdi hemen çalışmamın diğer detaylarını girmeye başlıyorum. Burası zaten sadece yazı olacak arkadaşlar. Buraya e, gerekli çalışmamızla ilgili yazıları yazacağım. Doğal mineralli su. Şu şekilde doğal mineralli su. Tabi bunun yazı rengi beyaz olursa daha hoş olur. Daha canım cicim güzel olur. Bu şekilde yazımızı yazdık. Şimdi buradan diğer detaylarını yazacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada e, temsili bir yazı koydum. Normalde buraya görmüş olduğunuz e, işte firmanın sağlık, İl Sağlık Müdürlüğü'nden onayı ve benzeri gibi imzaları gelir. Genellikle işte suyun işte nasıl muhafaza edilmesi gerektiği ve benzeri gibi yazılar gelir. Bunları hızlı bir şekilde size eğitim e, dosyası oluşturduğum için, eğitim videosu oluşturduğum için hızlı bir şekilde geçmek adına böyle temsili yazılar koydum. Tabii ki burayı siz e, müşterinize yaparken veya birisine etiket tasarımı yaparken gerekli yazıları yazacaksınız. Şu an e, ben bu şekilde hızlıca size göstermek adına bunları doldurmuş oldum. Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. Buradaki e, kısma şöyle yapıyorum. Hemen geliyorum. E, mesela ben Sakarya'da yaşıyorum. Suyun olmuş olduğu yerde Sakarya olsun. Buradaki alana da geliyorum. Şu şekilde Sakarya yazısını oturtturacağım buraya.
Sağ sol kenarlara boşluk vererek. Buradaki yazıyı arkadaşlar bu şekilde gözüksün istemiyorum. Birazcık opak bir şekilde gözüksün istiyorum. Bunu buraya bu şekilde opak bir şekilde opaklığını kısarak daha böyle hafif bir tonda gözükmesini sağlayabiliriz. Buraya geliyoruz. Aynı şekilde burada da suyun pH değerleri ve benzeri gibi şeyler yazar arkadaşlar. Buraya da aynı şekilde onları gireceğim şimdi. Geliyorum buraya, bunu ortalıyorum. Buraya aynı şekilde geliyorum, bunu birazcık büyütüyorum. Geliyorum yazılarımı buraya, tabii bunu beyaz yapalım. Bu şekilde gözüksün. Devamını da şu şekilde mesela devam ettirelim görmeniz adına. Hızlı bir şekilde geçeceğim burayı. Yazı kısmında sıkılmayın. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buraya bu şekilde tasarımımızın diğer yazılarını da oturtturmuş oldum. Şimdi geriye kalan kısım e, yazımızın, daha doğrusu logomuzun ve benzeri gibi şeylerimizin buraya gelmesi. Bunun arasını birazcık açacağım burada. Tam olarak ortalı bir şekilde gelsin buraya. Bu da bu şekilde buraya ortalı bir şekilde gelsin. Şimdi diğer detaylarımızı yazacağım. Bu alt kısımda geliyorum. Doğal mineralli su yazalım bu kısma. Birazcık büyük olsun. Bu alt kısımda bir şerit olarak olacak arkadaşlar. Aa, ne kadar olduğu yazalım. bir buçuk litre. Bunu belirtelim burada. Şu E simgesini getirmem gerekiyor. Şöyle bunu da buraya getirdim. Şöyle şunu, şunun tam altına yazalım. Bundan bunun arasını açalım. Bununla bu tam eşit hizada olsun. Şu kısma ülke olarak yazmamız gerekiyor. Şöyle Türkiye yazalım. Bunun rengini siyah yapacağım. Hatta biraz açık bir tonda yazalım. Çok da böyle göze batmasın. Aynı şekilde bunu buradan tutuyorum. Şu hariç kopyalıyorum böyle. Bu şekilde geliyorum. Biraz daha şu köşeye doğru alabiliriz. Evet, tasarımımızın bu aşamasını tamamladık. Şimdi geriye kalan şey barkodumuzu getirmek olacak. Şöyle barkodumuzu aldım. Arrange bölümünden front dedim. Yukarıya doğru çevirdim. Küçültüyorum şu şekilde. Bunu bu şekilde yukarıya taşıyacağım. Çok da yukarıya yanaştırmıyorum. En azından bir boşluk payı olsun. Çünkü arkadaşlar burada boşluk payı bırakmadınız. Herhangi bir baskıda hata oldu. Buradan keser ve barkodunuz yanlış olur. Bu yüzden bu hatayı yapmamak adına buradan bir boşluk bırakacağım. Hatta şu çizgime de birazcık boşluk bırakacağım. Olabildiğince boşluklarınıza dikkat edin. Herhangi bir hatayla karşılaşmayın. Bunu buraya koydum. Buraya şimdi buraya e, yudum su. Küçük detayları, firmamızın bizden istediği ufak detayları veya yazmamız gereken detayları ben buraya ekleyeceğim. Bunu buradan farklı bir tonda yazalım şu şekilde.
Buraya geri dönüştürülebilir ikonlarını koyalım hemen. Bunu da aynı tonda buraya getiriyorum. Birazcık aralarını açıyorum. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi tasarımımızın ana taslağını tamamıyla bitirmiş olduk arkadaşlar. Buraya da şu şekilde bir e, etiket devam ettirmek istiyorum. Şöyle yapalım. Şu şekilde P H değerini ekledik. Logomuzu alacağım. Logomuzu şu şekilde küçük bir şekilde burada kullanacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi etiket tasarımımızı oluşturduk arkadaşlar. Bu etiket tasarımını bu şekilde tamamlıyoruz. E, videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sorularınız varsa mutlaka yorumlar kısmında benimle paylaşmaktan çekinmeyin. Yorumları e, teker teker okuyorum. Yorumlarda sorularınızı yanıtlıyorum arkadaşlar. Mutlaka eğer bir sorunuz varsa çekinmeden benimle iletişime geçebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Tasarımla kalın.